Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Meb'asi İdris aleyhisselam. Yani İdris aleyhisselam peygamber olarak gönderilişi. Destur ya seyyid. Ka'bul Ahbar radıyallahu anh buyurur ki İdris aleyhisselam sureti, şekli, ceddi dedesi Şit aleyhisselam suretine benzerdi. Ve alemde evvel hattı İdris aleyhisselam yazdı. İlk yazı yazan İdris aleyhisselam. O zamana kadar yazı yok. Zira ki nucume ve rukume ve hisabe ve ibadete katı meşgul idi. Çok yoğun bir şekilde yıldızlarla, rakamlarla, hesapla ve ibadetle meşgul idi. İsmi Ahnun idi. Asıl ismi İdris aleyhisselam Ahnun. Niye peki İdris deniyor? Kesreti dersinden ötürü, çok dersleriyle meşgul olmasından ötürü İdris dediler. Çok ders yapan İdris. Ve Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri İdris Aleyhisselam peygamberlik verdi ve ona 30 suhuf, sahife indirdi. Ve Adem Aleyhisselam'ın ve Şiit'in, Şit Aleyhisselam suhufunu ona verdi. Ve ondan sonra terzilik sanatın icat edip kaftanın dikti. Onu giydiler. Ondan evvel, yani o zamana kadar elbise yok. Ondan evvel halk hayvan, nasıl elbise yok, çıplak gezmiyorlar tabi. Hayvan derisini giyerlerdi. Ve Hak Teala Hazretleri İdris Aleyhisselam'a vahyeyledi ve dedi ki, iş bu dünya bir denizdir. Eğer sen bir gemi düzüp ona binesin, bedenin harap olduğu vakit necat bulasın. Eğer öyle etmez isen bedenin harap olup helak olursun. İdris Aleyhisselam ol sözü Hak'tan işitti, dünyadan ve ehlinden yüz çevirdi. Tamam, yani diyor ki bu dünya bir denizdir. Dünyaya dalarsan helak olur gidersin. Sen bir gemiye bin ki o da nedir? Allah'ın emrettiği şeyleri yerine getirme gemisi, manevi bir gemi yani bu. Allah'ın yolunda gitmek, insanın fitnelerle arasında kendisini koruyacak, nasıl ki gemi insanı boğulmaktan koruyor. Allah'ın yolunda gitmek de bu fitneli, fucurlu zamanda dünyanın velvelesinden, selinden, felaketinden kurtaran bir gemi yani. Bunu duyunca diyor İdris Aleyhisselam dünyadan yüz çevirdi. Ondan sonra İdris Aleyhisselam diledi ki cenneti görsün ve ona gire. Her gün ibadeti ziyade eyledi. Hatta şol denli oldu ki yeryüzündeki halkın ibadetince ibadet eyledi. Bütün insanların yapabileceği ibadet kadar ibadet ederdi. Ve melekler onun ibadetine taaccüp eylediler. Acayip geldi onlara. Hak Teala Hazretlerinden izin dileyip geldiler. Ölüm meleği bile geldi. Adem suretine girdi, insan suretine.
İdris Aleyhisselam onu gördü, kimsin dedi. Azrail Aleyhisselam dedi ki melekul mevt, ölüm meleğiyim ben. İdris Aleyhisselam benim ruhumu kabz etmeye mi geldin? Azrail Aleyhisselam dedi yok. Belki sana musahip olmaya geldim, arkadaşlık yapmaya geldim. İdris Aleyhisselam dedi ki ya ölüm meleği, dilerim ki benim ruhumu kabz eyleyesin. Benim ruhumu al dedi. Bak şimdi plana bak. <laughs> Ölüm meleği dedi ki ölmekten muradın nedir? Ve ben Allahu Teala'dan destur, Allahu Teala Celle Celaluhu izin vermeden senin ruhunu kabzedemem dedi. Yani Allah'ın emriyle ineriz biz. Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri ya melekal mevt, ey ölüm meleği İdris Aleyhisselam'ın ruhunu kabzeyle. Emir verdi, kabzeyledi. Hak Subhanahu ve Teala atladık bir dakika. Hazretleri dedi ki ey ölüm meleği İdris'in ruhunu kabzeyle. Onun gönlündeki muradını ben bilirim. İçinden geçenleri ben biliyorum. Ölüm meleği İdris Aleyhisselam ruhunu kabzeyledi. Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri filhal anında yine İdris Aleyhisselam'ı diri eyledi. Tekrar. Ondan sonra diledi ki cehennemi görsün. Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri dedi ki götür. İdris'i cehennemi görsün. İdris Aleyhisselam cehennemi gördü, diledi ki cenneti göre. Rızvan dedi Hak Teala Hazretlerinden izin olmadan olmaz. Hak Teala Hazretleri emreyledi. Ya Rızvan, benim kulum ne ister ister ben bilirim. Cennete girsin. İdris Aleyhisselam cennete girip biraz yürüyüp ondan sonra bir ağaca yapışıp sarılıp durdu. Ölüm meleği dedi ki ya İdris gel çık. <laughs> İdris Aleyhisselam dedi ki bundan çıkmam dedi. Çıkmazam. Hak Teala emreyledi ki bir feriştah bunların arasında hükmeyleye. Allah-u Teala melek gönderdi. Ölüm meleği çıkartmaya çalışıyor İdris Aleyhisselam'ı. <laughs> İdris Aleyhisselam ağaca yapışmış. <laughs> Yok diyor, gitmem buradan bir yere. Ondan sonra Allah'ın hikmeti ya şimdi gönderdi bir tane melek. Tebareke ve Teala aralarında hakim olsun. Melek gelip dedi ya İdris niçin çıkmazsın? Bak peygamberdeki fetanete bak şimdi. İdris Aleyhisselam dedi ki Hak Teala buyurdu ki kullu nefsin zâikatül mevt. Bütün ayetleri okumuş tabii, biliyor. Yani İdris Aleyhisselam. Bütün canlar ölümü tadacaktır. Öyleyse ben mevti tattım, ölümü tattım dedi. <laughs> Beni öldürdü. Ve Allah-u Teala Hazretleri yine buyurdu ki ve in minkum illa variduha. Hepiniz mutlaka cehennemi göreceksiniz.
Diyor. Öyle olduysa ben cehennemi geçtim diyor. Gördüm oradan geçtim. Ve yine Hak Teala buyurdu ki وَمَا هُمْ مِنْهَا بِمُخْرَجِينَ. Cennet ehli cennete girdi mi daha oradan <laughs> çıkmak yok. Öyle olduysa ben cennete girdim artık çıkmazam. Hak Teala ol feriştaha dedi ki İdris benim sözüm ile cennete girdi ve yine benim sözüm ile cennetten çıkmaz. Ona nesne deme, cennette ebedi dursun. Evet. Ve diyor İblis aleyhisselam cennette ebedi kaldı. Nitekim Allah Zülcelal Hazretleri buyurur: وَذْكُرْ fil kitabı İdris innehu kâne sıddıkan nebiyya. Kitapta İdris'i anlat, o sıddık bir peygamberdi. وَرَفَعْنَاهُ mekânen, biz onu yüce bir mekana kaldırdık. İmdi İdris aleyhisselama ki bu kemalet hasıl oldu cümlesi Hak Subhanahu ve Teala Hazretlerinin inayetidir. Hep Allah'ın yardımıdır. Ondan sonra kendi ilme ve riyazata ve takvaya meşgul oldu. Hatta 6 sene yemedi ve uyumadı, daim Hakk'a meşgul oldu. Meşgul idi. Hasan radıyallahu anh der ki Hak Teala Hazretleri İdris aleyhisselamı cennete çıkardı. Nitekim buyur mekan aliye, cennetten a'la yoktur. Eğer sual olunur ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Miraç gecesinde İdris aleyhisselamı 4. katta gördü. Şimdi en yüksek yere çıkarttık biz onu diyor ayet-i kerime. O zaman 4. katta görmüş. Nasıl oluyor? En üstte değilmiş demek ki. 4. katta gökte gördü. Burada vecih tevfik nedir? Rivayetler ortasında sahih cevap budur ki İdris aleyhisselam cennettedir. Ama caizdir ki cennet buna dördüncüde yahut altıncıda arz olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine dördüncü kat gökte görüne sebep budur ki maratibi ervah Miraç gecesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine arz olundu. Mertebelerine göre. İdris Aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerine dördüncü kat gökte zahir olup mertebesi onda arz olundu. Ve Hazreti İdris Aleyhisselam dünyadan ahirete gittiği zaman 360 yaşında idi. Yani burada yüksek makama çıkarttık deyince şöyle de cevap verilebilir yani. Burada biraz değişik söylemiş de dünyaya göre cennet yüksek makamdır. Yani cennete çıkarttık manasındadır. Dördüncü katta gözükmüş. Maşallah cennete girdikten sonra <laughs> dördüncü kat olsun, beşinci kat olsun. Herkes diyor, bütün peygamberler orada yani yüksek makamda, en yüksek yerdeydi fakat Peygamberimize Miraç gecesi herkes kendi mertebesinde gözükmesi için dördüncü katta İdris Aleyhisselam gözüktü.
Onun mertebesi dördüncü kattır. Ondan üstte işte Musa Aleyhisselam var, İbrahim Aleyhisselam. Onların mertebeleri daha yüksek. Ve diyor 360 yaşında vefat etti. Allah-u Teala şefaatini eylesin. Ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam. La Fatiha.